Herkese merhaba.
Merhaba.
Ee, şimdi size e, karavanla yola çıkmadan önce kesinlikle zaten yapmanız gerekenleri böyle bir sıralayacağız.
Evet.
Ee,
İlk önce destek ayaklarını kapatacağım.
aynen. Şimdi başlayalım.
Tekerimiz yerinde takılı. Şimdi bende otomatik şey yok ama zaten çok da beni yormuyor. O yüzden muhtemelen almam. Açılmaz ama ben yola çıkmadan her yeri kilitliyorum. Ek önlem için. Tamamdır. Şimdi şöyle çevireceğim ki düz bir şekilde arabaya takabileyim. Şimdi buraya geri geri daha zor olur araba. Arkaya da bakmak lazım. Az önce bakmadım. Buraya arabayı yanaştırıp takacağım. Evet. Arabayı biraz daha yanaştırabilirdim. Şimdi tam üstüne merkezliyorum bunu. Ve başlıyorum yavaş yavaş indirmeye. Şimdi tam olarak hizalıyorum. Şöyle. Sonra yavaş yavaş bu pilot tekeri indirmeye başlıyorum. Biraz şu önde gibi. Heh. Şimdi bunu böyle yaparak biraz sallayarak takıyorum ki tam merkezine geçsin. Evet.
Heh.
Şu dil dışarı çıktı. Bu yeşil yukarı çıktı. Ben ama burada bir şey daha yapıyorum. Biraz daha manuel oluyor. Bir kere de bu tekeri bir daha bir kaldırıyorum. Araba kalkıyor mu diye bakıyorum. Hani o dil tam tutmuş mu?
Mesela bakın araba kalktı şu an.
Şu an arabayı da kaldırıyor bak.
Bak.
Bakın araba kalkıyor şu an. Bakıyorum, evet. Şu an oturmuş bu. O yüzden artık gönül rahatlığıyla indirip yerine takabilirim. Çok uzun yola gideceğinizde bu tekeri çıkartabilirsiniz. Ben onun yerine bunu gevşeteceğim. Şuraya güzelce sabitleyeceğim bunu.
Evet. Daha sonra şu güvenlik kilidinden önce elektriğimizi takıyoruz. Elektrik de şu kısım aşağıya gelecek. Zaten orada bir tane buna göre yiv var. Tam ona denk gelecek. Şimdi zaten farları falan test edeceğiz.
Deneriz. Hı hı.
Bir de bunu, bu kilidi şurada bazılarında bu yer yok, bizde var. Buraya takacağım. Şu an yola hazırız. Bu ani bir durumda freni çekmek için var. Aslında bunu yanlış taktık. Şöyle, bunu bu videodan kesme. Sonuçta buradaki mekanizmayı göstermiş olayım. Çıkartıyorum. Şimdi bu telin görevi, olur da bu topuzdan ayrılırsa bunu çekip şuradan şu freni çekmek, yani büyük bir güçle bunu yukarı çekiyor fren yapması için. Şimdi bu yukarıdan aldığımda terse çekecek. O yüzden hiçbir işe yaramaz. Şimdi ben bunu aşağıdan çekeceği şekilde biraz da yere sürtmesin diye şöyle doluyorum. Çok mu dolu? Bir tur dolayayım. Buraya takacağım şimdi. Evet. Şu anda işlemimiz tamam. Şimdi karavanda tam olarak düz gitmek için şuna bakılıyor. Aynada ne taraf çok bu tarafa gelirse direksiyonu o tarafa çeviriyoruz. Bakın ben şu an solda görüyorum, direksiyonu sağa çeviriyorum. Sağda görüyorum, sola. Bakın şu an sola çok geldi. Sol yaptım. Bu şekilde düz bir şekilde gidebiliyorum. Şimdi burada çöpün yanına yanaşacağım. Normalde arabayla direksiyonu sağa çeviririz burası için. Ve ona göre sağa doğru girer. Bunda tam tersi yapıyoruz. Tam tersi yaptığında sen biraz bu tarafa gel istersen, araba sana dokunmasın. Gördüğünüz gibi arkası tam olarak yanaşıyor. Ve şimdi tersini yapıyorum. Topluyorum. Böylece yanaşmış oluyor.
Bakın.
Zaten yerleşmiş oldu.
Evet, belki elle biraz müdahale de etmek gerekebilir ya da bir ileri geri daha yaparım ama mantık şu. Normalde arabayla geri geri sağa gitmek için sağa çevirirsin direksiyonu. Bunda sağa gitmesini istiyorsan bir ters yapıp onu o tarafa vermek gerekiyor. Daha sonra yine topluyoruz. Mantık bu bunda. Şimdi yola çıkalım.
<laughs> Kendinize iyi bakın.